Çek çek, çıkın şurayı bir. Değerli hemşehrilerim, 55 evlerde İstanbul Ucuzluk Pazarı'nın önündeyiz. İtfaiyemizin ve ormanın, AFAD'ın hızlıca müdahalesi sonrasında söz konusu sarı kodla verilen yangın söndürülmüş ve soğutma çalışmaları devam ediyor. Yangının kaynağını tam olarak bilemiyoruz ama kuvvetle muhtemelen şüphe dahilinde elektrik panosu olduğu söyleniyor ilk çıkış noktasında. Ekiplerimiz söndürme işlemini tamamladıktan sonra gerekli incelemeyi yapacaklardır. İtfaiyemizin erken müdahalesiyle iki vatandaşımız da içeriden itfaiye ekiplerimizce itfaiye araçlarıyla tahliye edilmiştir. Herhangi bir can kaybının olmaması bizim açımızdan kıymetli ve değerli. Bundan sonra soğutma çalışmalarına devam edeceğiz. İçeride plastik malzeme olması sebebiyle biraz daha soğutma çalışmalarının devam edildiğini söyleyebiliriz. Hepimize geçmiş olsun.
Ali, bu neden yanmış ya?